<clears throat> Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nestaîn. Summa ruvatu in ittefakat esmauhum. Diyelim önümüzde bir takım raviler var. Bunların isimleri aynı olursa arkadaşlar. Bu esma'u abaihim fesaiden, yukarı doğru bakıyorsunuz ki ravinin, ravilerin daha doğrusu isimleri aynı. Babalarının isimleri aynı. Artı bir de dedelerinin isimleri aynı olursa fehtelefet eşhasuhum, isimler aynı ama şahıslar ayrı olursa sevaun ittefaka fi zalike isnani minhum ev ekser, bu pozisyonda isterse ittifak edenler iki kişi de olabilir, daha fazla kişi de olabilirler. Ve kezalike yine aynı şekilde iza ittefaka isnani fesaiden fil künyeti ve nispeti, iki tane ravimiz veya daha çok ravimiz, bakıyoruz ki künyeleri aynı, nispetleri aynı. Fehuve enne'u lezî yuqalu lehu, bu usul hadiste bu neviye şu deniliyor arkadaşlar. El muttafaku vel mufteriku. Değil mi? Yani isimler aynı ama şahıslar ayrı ayrı. Peki bunun faydası nedir arkadaşlar? Ve faydetu marifetihi, evet. Haşyetu en yuzanne eşşahsani şahsen vahiden. Yani bunu bilmenin faydası arkadaşlar, iki ayrı şahıs tek bir şahısmış gibi ne yapılabilir?
Zannedilebilir.
Zannedilebilir. Vakat sannefe fihi el hatibu kitaben hafilen. Hatip Bağdadi rahmetullahi aleyhi bu konuda geniş kapsamlı bir kitap yazmıştır. Vakat lahhastuhu, e, İbn Hacer rahmetullahi aleyhi diyor ki ben de onu ne yaptım? Özetledim. Ve zittu aleyhi şey'en kesiren, daha bir, bir takım şeylerde böyle çok bilgilerde ne yaptım?
Hı hı.
İlave ettim. Ve hâzâ aksu mâ tekaddeme minen nev'il musemma bil muhmeli. Bu e, Önceden geçen mühmel diye isimlendirilen nevinin tam tersidir. لِأَنَّهُ يَخْشَى مِنْهُ en yuzanne el vahidu isneyni. Orada bir kişi iki kişi diye zannedilebilirdi ama burada da iki kişi ayrı ayrı olan iki kişi tek kişi zannedilebilir. Ve hâzâ yahşa minhu en yuzanne el isnâni vahiden. Burada ise iki şahıs ayrı ayrı, iki şahıs tek kişiymiş gibi de zannedilebilir burada. Ve in ittefakat esma el esma'u hattan. Eğer isimler yazılışta aynı olursa arkadaşlar. Vahtelefet nutkan, ama telaffuzda ise farklı farklı olursa sevaun kâne merci'ul ihtilafi en nukatu ev şeklu, ihtilafın yani bu telaffuzdaki ihtilafın sebebi noktalar olabilir veyahut da şekil olabilir, kalıp olabilir. Fehuve el mu'telefu vel muhtelefu. Mu'telef değil mi?
E, mü- Mü'telif galiba Seydam.
Fehuvel mu'telifu vel muhtelifu. Mu'telif yani birbirine yakın, ülfetten geliyor. Muhtelif de zaten ayrı şeyler. Yani isimler mü'telif ama şahıslar muhtelif.
Muhtelif.
Ve marifetuhu, peki bunu bilmenin arkadaşlar getirisi nedir? Ve marifetuhu min muhimmati hadel fenni, bu fennin önemli bilgilerindendir. Hatta kâle Ali ibnül Medini, İmam Buhari Hazretleri'nin hocası dedi ki eşeddu evet eşeddu tashifi eşeddu tashifi ma yekavu fil esma, yani e, yanlışların en çoğu da nerede oluyor? İsimlerde oluyor.
Ya da şeyini mi kastediyor Seydam?
Yani
Yani en en zorunu mu? Yani aşılması e, en zor olan. Hani o yanlış hareketlemeleri falan çözmede en zoru isimlerde olanlar.
eşeddu tashifi ma yekavu fil esma, yani tashif böyle yanlış yazma. Yani burada en çok en, en çok nerede oluyor?
Yani harekelerde, noktalarda.
İsimler zapt edilirken, isimler zapturapt altına alınırken en çok yanlış orada yapılıyor.
Ve veccehehu ba'duhum, bazıları şöyle tevcih etmişler. Bi ennehu şey'un la yedhuluhu el kıyasu, buraya kıyas giremez. Yani kıyasa göre böyle yazalım, noktalayalım, harekeleyelim. Kıyasın girmediği bir alandır. Ve la qablehu şey'un yedullu aleyhi ve la ba'dehu. Yani o ismi harekeleme, şekillendirme hususunda ondan önce de bir delil yoktur, sonra da yoktur. Adamın ismi neyse o yani, tamam mı? Şey Yasin.
Evet.
Vakat sannefe fihi Ebu Ahmed el-Askeri. Bu konuda Ebu Ahmed el-Askeri bir tasnifte bulunmuş. Lakinnehu edafehu ila kitabi tashifi lehu. Ne o? Lakinnehu ancak edafehu. Nereye izafet etmiş? Nispet etmiş? İlâ kitab-ı tashifi lehu. Kendisinin daha önceki e, tashif
Hı hı.
kitabı var.
E, evet yani Et, Et Tashif kitabına eklemiş. Yani müstakil bir eser değil, e, öncekine bir bölüm olarak eklemiş.
Evet. Tamam, daha güzel. Sümme efredehu bittelifi, daha sonra bu e, konuyla alakalı kitap ne yapılmıştır? Münferit olarak e, tecessüm etmiş.
Hı hı.
Sümme efredehu bittelifi Abdülgani bin Said. Bu zat da arkadaşlar münferit bir kitap haline getirmiş. Fecema'a fihi kitabeyni, iki kitabı burada cem etmiş. Kitabe fi müştebihil esmai ve kitabe fi müştebihil nispeti. Yani karışık isimler veyahut da karıştır, öyle mi diyelim?
Evet. Yani karışmış isimler ve karışmış e, nispeler.
Nispetler. Bir veyahut da birbirine benzeyen isimler veyahut da birbirine benzeyen nispetler. Bu iki kitabı bir kitapta ne yapmış? Cem etmiş. Ve cema'a şeyhuna ed-Darekutniyu rahmetullahi aleyhi.
Evet.
Darekutni de arkadaşlar cem etmiş. Fi zâlike kitaben hafilen, geniş bir kitap yazmış. Sümme cema'a el-hatibu zeylen. Hatip Bağdadi de onun altına ne yapmış? Bir ilave
Yapmış.
geçmiş. Sümme cema'a el-cemi'u Sümme cema'a el-cemi'a değil, değil mi?
Evet.
Daha sonra hepsini de cem etmiş ki Ebu Nasır binu Makola isimli zat fi kitabihi el İkmal. İkmal isimli kitabında hepsini ne yapmış? Şey, Yasin
Cem etmiş.
cem etmiş, ikmal etmiş. Vestedreke aleyhim fi kitabin ahara. Evet, vestedreke aleyhim. Tabii o da bu kitapları cem etmiş ama bir takım böyle istidrakta bulunmuş değil mi? Vestedreke aleyhim fi kitabin ahara, başka bir kitapta cema'a fihi evhamehum ve beyyeneha. Onların bir takım şüphelerini toplamış ve onların şüphelerini ne yapmıştır? Açıklamıştır.
Tebyin etmiş. Evet.
Şüphelerini gidermiştir. Ve kitabuhu min ecma'i ma cumi'a fi zalike. Bu Ebu Nasır bin Makola'nın kitabı ise bu konudaki en e, güzel eserdir arkadaşlar. Ve huve umdetu kulli muhaddisin ba'dehu. Daha sonraki, kendisinden sonraki gelen bütün muhaddisler, muhaddislerin böyle kaynağı odur. Dayandığı e, kaynak olarak gösterdiği kitaptır. Vakat istedreke aleyhi Ebu Bekir bin Nukta, o da Ebu Bekir bin Nukta daha sonra gelmiş ne yapmıştır? Oradaki bir takım kapalılıkları gidermiş. Ma fatehu, yani e, Makola'nın, İmam Makola'nın e, kaçırdığı bir takım şeyleri ve kapalı bıraktığı bir takım şeyleri bu Ebu Bekir bin Nokta o gelip ne yapmıştır? Tamamlamış. Ev tecdede ba'dehu fi mücelledin dahmin, veya onu ne yaptı?
Hı.
Daha sonra böyle büyük bir cilt kitapta onu tecdid etti, yeniledi. Thumma zeyyele aleyhim Mansur ibn Selim. Mansur ibn Selim de bir zeyl yazmış o kitaba. Bir fethi sini.
Selim yani.
Evet. Fi mücelledin latifin, böyle güzel bir cilt hal, yani güzel bir ciltte e, güzel bir cilt kitap yazdı. Ve kezalike Ebu Hamid bin Sabuni, o zat da aynı şekilde yapmıştır. Ve cema'a Ez-Zehebiyyü fî zâlike kitaben muhtasaran cidden. İmam Zehebi Hazretleri de e, son derece böyle muhtasar bir kitap bu konuda e, yazmıştır. İ'temede fihi ale dabti bil kalemi, e, kalemle ne yapmıştır? Hepsini böyle dapt rapt altına almış. Fekesure fihi el galatu ve tashifu el mübayinu li mevdi'il kitap. Ama İmam Zehebi'nin yaptığı diyor e, bu tek tek kalemle dapt etti ya,
Hı hı.
orada hataları hatalar fazla oldu yani. Fekesure fihi el galatu ve tashifu, tasif yanlış yazmak. El mübayinu li mevdi'il kitap. Yani kitabın <laughs> ana zaten unsuru neydi? Temeli neydi?
Evet, evet.
Yani <laughs> estağfurullah.
Yani yapmaya çalıştığı şeyin tam tersine düştü.
Ama burada da Zehebi'ye çok şey yaptı yani, tamam mı? Yani Zehebi güya kaş yapayım derken göz çıkardı yani. Onu demek istiyor.
Evet.
Evet. Fakat yessarallahu Teala bi tevdihihi. Tabi İmam Zehebi Hazretleri böyle bir e, yanlış yaptı ama bize de ne oldu?
Hı hı.
Ee, açıklamayı Cenab-ı Hak kolaylaştırdı böyle. Fi kitabin semmeytuhu tebsiretel müntebihi, değil mi?
Evet.
Bir tahriril müştebihi. Yani bu isimli kitapta e, açıklamayı Cenab-ı Hak bize kolaylaştırdı. Ve huve mücelledun vahidun. E, sanki ilhamla yani <laughs> yani Cenab-ı Hak bize kolaylaştırdı.
Hı hı.
Aslında zor bir meseleydi ama Cenab-ı Hak öyle bir kapı açtı ki çok kolay oldu. Ee, bunu da bir ciltte gerçekleştirdim. فَضَبَطْتُهُ بِالْحُرُوفِ عَلَى الطَّرِيقَةِ الْمَرْدِيَّةِ. Ee, ben diyor yani o harfleri öyle bir dapt rapt altına aldım ki böyle razı olunan bir yol üzere. Ve zittu aleyhi şey'en kesiren mimme ehmelehu. İmam Zehebi'nin böyle mühmel bıraktığı çok bir takım bilgileri ben oraya ilave ettim. Ev lem yakif aleyhi veya İmam Zehebi bilmiyordu. Ve lillahil hamdu ala zalike. Tabi İmam Zehebi gibi bir alimin e, meydana getirmiş olduğu bir boşluğu doldurmaktan son derece Cenab-ı Hakk'a hamd ederiz.
Evet.
Burada yani bu kadar bir methiyeden sonra ve in ittefakatil esma.
Burada, selam. Burada burada konu değişiyor. İsterseniz kalabiliriz.
Tamam. Peki, tamam.